Şehrin nabzından herkese merhabalar. Efendim bugün sağlık köşemizde birçok kişinin problemi olan bel ve boyun fıtıkları var. Akdeniz Üniversitesi'ndeyiz. Profesör Doktor Murat Altaş bizleri karşılıyor. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz hocam. Öncelikle sizleri tanıyalım mı?
Profesör Doktor Murat Altaş, Akdeniz Üniversitesi Beyin ve Sinir Cerrahi Kliniği'nde omurga ve omurilik üzerine çalışmaktayız. Çalışmalarımıza burada devam ediyoruz.
Peki burada kendi alanınızla ilgili vermiş olduğunuz sağlık hizmetlerini sıralayacak olursak neler yapıyorsunuz?
En çok toplumumuzda da sık karşılaştığımız gibi bel fıtıkları, boyun fıtığı, kanal darlığı ameliyatları, skolyoz ameliyatları, düzeltme ameliyatları, bu ve benzeri omurga hastalıkları ile ilgili ameliyatlar yapıyoruz.
Peki bel ve boyun fıtıklarında risk faktörleri nelerdir hocam?
Tabii ki risk faktörleri, çok yönlü risk faktörleri var. Bunların arasında halkımız arasında en yaygın olarak da bilinen felç olma riski yüksek oranda herkesin korktuğu bir risk faktörü olarak en başta göze çarpan risk faktörü olarak. Onun dışında tekrarlayan ağrıların olması, idrar kaçırmalarının olması, tam randımanlı ağrılardan kurtulamama gibi risk faktörleri de devam etmekte.
Şimdi stresli yaşamdı, oturarak çalışmaydı derken bu fıtıkların sayısı da gün geçtikçe artıyor. Ameliyattan çekinceler de aynı şekilde devam ediyor. Peki bu ameliyatlar nasıl olur hocam?
Ameliyatta halkımızın çekinmesi normal. Çünkü gerçekten de çok fazla mutlu olmayan hasta grubumuz var. Bel fıtığından kaçan hasta grubu çok, boyun fıtığından risk faktöründen dolayı kaçan hasta grubu çok. Burada temel olan şey hastanın ağrı kliniği ile radyolojik görüntülerinin yani MR'larının birbirine uyumlu olması, artı ameliyatta kullanılacak nöromonitör gibi cihazlarla da risk oranını yaklaşık olarak 0 ile 1 arasına kadar düşürme şeklinde cerrahi planlamaların yapılması gerekiyor.
Peki bu ameliyatların tekrar etme olasılığı var mı?
Tekrar etme olasılığı her zamanki gibi var ama bu korktuğumuz kadar yüksek oranda değil. Hastanın vücut yapısına göre, omurga yapısına göre, yaş yapısına göre, sigara kullanıp kullanmamasına göre oranlar değişmekte. Ama tabii ki iyi ellerde yapıldığı takdirde de nüks etme oranı yani tekrarlama riski oranı çok çok düşük seviyelerde.
O halde hastaların tedaviden kaçmaması gerektiğini söyleyebiliriz değil mi hocam?
Evet, mutlaka doktorlarına başvurup gerekli tedavi, ameliyattan korkmamalarını öneriyoruz.
Peki Murat Hocam, son olarak neler söylemek istersiniz ekran başındaki izleyicilerimize?
Hastalarımız asla bel, boyun, omurilik yapısından korkmasınlar. Akdeniz Üniversitesi olarak biz büyük işler başarmaktayız. Onlardan bir tanesi de omurga hastalıkları üzerinedir. Burada en yüksek dünya teknolojisindeki seviyeyi yakalamış bulunmaktayız. Korkmayıp ameliyat olsunlar diyoruz.
Teşekkür ederiz. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim.
Efendim Profesör Doktor Murat Altaş'a vermiş olduğu bilgiler için çok teşekkür ederiz. Bel ve boyun fıtıklarını konuştuk ve şehrin nabzı kaldığı yerden devam ediyor.